Evet, merhabalar. Şu an size e, her üniversitenin bölümlerinde öğrencilerin kurduğu ve en gereksiz olan WhatsApp gruplarından birisini göstereceğim. Evet, şu an eşimin telefonu. Grubun adı E M Kırtasiye Yaşlılar Grubu. Bunun da hikayesi varmış. Önce grupta neler olmuş? Bir söylesene.
Grupta ikiler kendini savunuyor hocalara karşı.
Önce grubu niye bozuldu ama da şey yapmışlar, dağıtmışlar.
He, bu grubun sebebi önceki grupların, yani önceki senelerdeki grupların
Onu soruyorum. Kimse paylaşmadığı için. Bu senesini uzatan altı, yedi, sekiz yıllık öğrencilerin kurduğu Yaşlılar Grubu.
Altı, yedi, sekiz yıllık öğrencilerin kurduğu Yaşlılar Grubu.
Dün akşamdan beri mesaj geliyor. Şu an toplam beş yüz elli mesaj var. Okunmamış.
İnternet açsan daha da çoğalır.
Bunların sebebi de şu.
Koronadayız, derslerimizi çalışamıyoruz, ödevleri nasıl yapacağız?
Allah'ım yarabbim, bir tane dangalak var işlerinde. Hocalara mail atalım, kolay yapsınlar, geçirsinler bizi. Ya kardeşim ders çalış ya. Yazdıkları neler? Bakayım. Mail, mail attım. Sen attın mı? Ben atmadım. Mail atacağız. Yok hoca hak vermiş. Hocanın fotoğrafını mı paylaşmışlar burada? Aa yok, rektörün fotoğrafını paylaşmışlar. Rektöre mail atalım diye. Yapacakları tek şey de hocanın verdiği ödevler yani. Ödevi yapacaksın, finalden geçeceksin kardeşim. Bu kadar basit.
Ama öyle değil mi? Ödevler zor.
Ödevler zor.
Zor tabii.
Zor tabii. Yani zor tabii. Yani zor tabii.
Yani zor tabii.
E, zor tabii.
Devam ediyoruz.
Bir de şöyle bir şey var demiştin. Sana kafam güveniyor.
Nerede kaldığımı hatırlamıyorum ki. Çok da önemli değil. Şurada bir tane mesajı okuyayım hemen. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne numaralı kullanıcı <laughs> şunu yazmış. Arkadaş şunu da bilmeli herkes. Bölümde şişkinlik var. bin üç yüz kişi deniyor. Bu sayının artması.
Reklamımız olmaz bizden mühendislerin çokluğu hepimizin yararına, o yüzden üstümüze düşeni yapalım. Yani üstüne düşeni derslerine çalışarak yapabilirsin kardeşim. <laughs> Bunu burada şu saçma WhatsApp grubundan başlayalım.
Kendin yapacaksın yani. Ben de zaten elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. Ama hiçbir zaman böyle bir saçma işine de girmedim. Ki girsem bile.
Emin ol zaten burada diyen yok mail atalım diyenlerin yüzde sekseni mail atmayacak.
Yani tek başına kalırsın.
<laughs> Ben atmadım kesin.
Bu her zaman böyle olacak yani. Sen yok katılım olmuş, ay ilk defa böyle öğrenciler birbirini destekliyor falan. Bunlar biraz da hikaye açıkçası. Yok işte de herkesin dertleri var. Yok internetimiz yok. Online derslere katılamıyoruz. Ödevleri nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapacağız? Vallahi altı üstü bir mezun olacaksın. Belki son üç dersin kalmış, beş dersin kalmış. E kardeşim git ver para. Gerçi korona var. İnternet kafeye de gidemez değil mi bu çocuk? Sorma, bu ne yapacak internet olmayanlar? Ben de merak ettim açıkçası.
Ha, geneli böyle ama ödevler zor. Ne dersler, bu sefer derslere gidiyordunuz. Dersler de zordu. Lablar zordu. Yok rapor hazırlamasıydı. Yok hocalardı. Yani bitmez. Öğrencinin muhalleri bitmez. Ki görüyorum, her gün görüyorum yani. Eşimden sabahtan akşama kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor.
<laughs> Hiç de bir şey yapamıyorum.
Evet. Pek de bir şey yaptığı söylenemez. <laughs> Yapabildiği söylenemez. Gerçi burada sıkıntı tek öğrencilerde değil. Yani üniversite hocalarda da sıkıntı var. Mesela online lab dersi var. Yani hoca YouTube'a bir tane video atmış. Lab'ı kendisi yapmış. Öğrenciye izletip hadi bunu anlayın, bana rapor çıkartın. Yani şimdilik nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Bir kere lab'ı öğrencinin kendisi yapması gerekiyor yani. Ben yaptım, sen anla. Çok saçma. Mühendis olacak bu öğrenci. Nasıl mühendis olacak hiçbir fikrim yok. İkincisi online olması zaten. Ya bilmiyorum, online lab olur da üzerine bir de lab rapor istenir. Çok saçma geliyor yani, hocaların en azından labları yapmaması gerekirdi ya. Böyle bir saçmalık olmaz. Yani öğrencileri alıyor. Psikolojik olarak da sıkıntılı olduğumuzu, maddi manevi zorlandığımızı, ders çalışmanın bu süreçte ne kadar zor olduğunu, ödevlerin verilme tarihlerinde bir esnetme ve kolaylık sağlanmasını, bu dönem bize bir şeyler öğretmek için harcadığınızı da bilmekte, biz de elimizde geleni yapmakla beraber not konusunda da tolerans davranırsa çok memnun oluruz. Bizim de istediğimiz bir durum değil sonuçta. Evet. Bunu yazan arkadaş, ben eminim fazladan iki hafta verselerdi iki hafta sonra diyecek ki süre yetmedi, zordu, yapamadık. Yapılmayacak diye bir şey yok. Yani bu bölümden mezun oluyor insanlar. Ben kendimden söyleyeyim. Pek ders çalışmadım açıkçası ama mezun oldum bir şekilde. dört yıl okuduk olduk. Sen de olabilirsin. Eminim benden de daha fazla ders çalışıyorsundur bu arada yani. Onu söylüyorum. Hani bazı öğrenciler vardır ben hiç ders çalışmam falan da. Emin olun hiç ders çalışmayan benim yani. Bir bölümü test olsun, bir bölümü ödev o zaman. Bir de kendi aralarında şey yapıyorlar. Ee, işte sınavlar şöyle olsun böyle olsun diyorlar. Neymiş, test yapsınlar. <laughs> Yok ödev olsun bilmem ne. E kardeşim yani bunlar üniversitenin alacağı karar, bölümün alacağı kararlar yani. Bölüm başkanı var, öğretmenler var. Sana ne? Ha sen ne dersen de adama. Sen anlatırsın saatlerce. Hocam şöyle olsun, böyle olsun, şöyle olsun. Şunları yapalım, bunları yapalım. Hoca derim sana hayır olmayacak dediğinde ne yapabilirsin? Bitti. Ki genelde böyle oluyor zaten. Yani ben daha hiçbir öğrencinin yani adam akıllı bir şey talep edip de karşılığını aldığını çok zor yani. Anca hocam sınavdan beş puan daha ekleyin. Onu da hoca lütfederse beş puanı, yani hoca lütfederse, hoca için çok değerlidir o beş puan. Hani kendi canından veriyor sanki, onu da vermez genelde.
Öyle şeyler oluyor. Bu beş yüz elli mesaj da oku oku bitmeyecek. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ben anlamıyorum. Oo, sürekli bir şey. Ödevler hafifletilsin. Evet. Not konusunda biraz insaflı davransınlar. Emir veriyorlar artık hani. Diyorlar ki birlik beraberlik. Ha bunu diyenler de şey altıncı seneleri yedinci seneleri yani genelde. Zaten grubun adı da yaşlılar hani. Böyle saçma bir grup yani. Eminim sizin okuduğunuz bölümlerinde böyle grupları vardır. Saçma sapan tartışmalar olur. Yok notlar niye verilmiyor? Yok niye haber vermiyorsunuz bunlardan? Yok hadi şunu yapalım. Yok bunu diyelim. Anca buraya yazdığınızda kalırsınız yani. Bir şey olacağını da zannetmiyorum.
Hadi. Geçen gün aynı o bahsettiğin çocuk yazmış ki.
Ne yazmış?
Şimdi okulda bölümde neler dönüyor bana söylettirmeyin.
Söylesin biz de bilelim. Ne dönüyormuş mesela? Ne hocalarım basmış birbiriyle.
Evet.
Ne dönebilir hoca? Aşk-ı Memnu mu çekiyorsunuz yani? Bölümde neler dönüyormuş? Kardeşim haklıysan hakkını ara. Ha, verirler mi hakkını onu bilmiyorum. Ama sen ara yani. Öyle boş laf kalabalığına gerek yok. Evet bir fotoğraf daha. Komando fotoğrafı paylaşımı. Mavi vereli bir komando. Evet.
Konu nereden komandoya gelmiş ya?
Ha, hiçbir fikrim yok. O kadar çok savaş mavaş yazmışlar. Zafer bir şeyler demişler.
yirmi üç Nisan geliyor ondandır.
Bak demiş ki biz böyle biz var ya böyle teşkilatlandık mı rektör bile bizden çıkar demiş. Arkadaşın hiç ee, siyasetten haberi yok <laughs> bu arkadaşın. Genç arkadaşımız. Olur ama ya gençlik heyecanıyla insanlar böyle şeyler söylüyor. Daha ne kadar daha mesaj var acaba?
Kısa bir özet geçmeye devam edebilir misin?
Vallahi şey grup zaten şeyden çıkmış. Bu isteklerden çıkmış. Çocuğun teki şey yazmış. Ee, sigarasızlıktan dün çay sardıma dönmüş. Başka birisi de hep merak etmişimdir tadı nasıl diye soruyor. Evet cevap olarak da şöyle yazmış. Kanka daha kötü çok az şey içtim. Yani çok kötü denemeyin. Bu arada çay sarmayın arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim.
Çay mı sarmış?
Gülücükler gülücükler. Evet çay sarmış.
Ben sandım ki sigara olmak için çay içmiş, çayın tadını da beğenmemiş.
Ha yok çay sarmış ya. Kısacası böyle saçma bir grup. Kimseye de tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani böyle gruplardan yani haberdar olun diye de üniversitenin kendi sitesi de var bölümün. Öğrencilere tüm dersler, notlar oradan paylaşılıyor açıkçası. Böyle bir grubun olması da biraz saçma. Hani girersin. Yani her üniversitenin her bölümünün kendine böyle bir şey yapması gerekiyor. Hoca anlattığı dersin notunu oradan paylaşabilir. Sen gidip oradan öğrenebilirsin. Burada laf kalabalığından başka bir şey görmüyorum açıkçası. Ya ben okurken de hiç böyle bir bizim okulda da vardı. Katılmadım. Hiç katılmayı da düşünmedim.
Daha sonuna geldim. Arkadaşlar merhaba. Bu zor günlerde biliyorsunuz hepimiz gerçekten çok yıprandık. Çok güzel birlik içinde kendimizi ifade ettik. Bunun yanında bu dönemde fazlaca moral ihtiyacımız var. Bizim olduğumuz gibi hocalarımızın da buna ihtiyacı olduğunu düşündük ve birlikte isteyenler bir moral videosu çekeceğiz. Ha, bunun için
Yeni bir grup açmışlar. Harika.
evet, bir arkadaşımız da meraklı mühendislik için e-plan programı kullanabilen var mı diye sormuş. Evet, öğrenirse kendisine faydası olabilir. Teşekkürler arkadaşlar. Böyle saçma gruplara gelmeyin.